Babam yok. Muharrem Kaptan yok. Gözlerimle gördüm, buradaydı. Kokusu hala burnumda. Sesi hala kulaklarımda. Ama kendisi yok. Bir tek selası var. Gözlerimin içine bak. Babasız bıraktığım ya can yoldaşının, ortağının, kardeşinin, Kars'a sürdüğün çocuğunu gör. O çocuk artık büyüdü ve bu şarkı o çocuğun seni yendiği günün düğün şarkısı olacak. Zülfikar Bey, ben Muharrem Kaptan'ın oğlu Yahya Kaptan. Babamın hakkını almaya geldim. Oyun bitti.
Senden vazgeçmem, senden vazgeçmem, ölsem vazgeçmem.
Veliaht yeni bölümüyle Perşembe Show TV'de.